Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gartic oynuyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Yanımda Ali Buğra var, Çınar var. Hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kasılsın.
Ada helal helal Ali Buğra helal. Neyse başlatıyorum. bir, iki, üç. Baş...
Midem bulandı.
Başlattım.
Helal canım arkadaşım, canım dostum, canım
Bu arada arkadaşlar şeyi oynuyoruz. Ee, Minecraft olanını.
Gartic İO.
Hı, Garticio'da Minecraft olanı.
Yo yo.
Şey şey şey.
Bu ne?
Dur.
Tek attım baba, atamadım ama.
Yok. Çubuk.
<laughs> Cubuk.
Çubuk.
Cubuk. Cubuk.
<laughs>
Şey biraz kötü.
Bu ne, torun şekili mi?
Şey. <laughs> Ana! Harbi benzedi lan.
Bu ne? Silah mı bu?
Bu ne oğlum?
Şey ben kötü. <laughs>
Renklendir lan şunu.
Ee, tahta. Kürek.
Türk yürek mi?
Yürek. Ya yürek yazmış Allah kahretsin.
Lan bu ne?
Bu ne oğlum?
Oğlum, bu işte.
Ne ne?
Dur dur yanlış oldu dur.
Oğlum bu,
Ağaç.
Hayır.
bu ne?
Şu tarafa bakın şu.
Dedelerin sopası bu ne? Anlamadım ki.
Oğlum iki tane adı var. Çizgilerin bir çizgilerin bir anlamı yok da detay olsun diye yapıyorum.
Ah. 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 Ali adam ağla.
Allah Allah.
Aşağıda reklam çıkıyor bu arada, ben onu sansürlüyorum.
Bu ne lan?
Ben.
Ha, ağaç kökü anladım.
Kök ne alaka? Kök ne alaka?
E değilmiş.
Odun odun. Odun birader.
Odun mu? Allah seni kahretsin. Ya.
Oğlum çizgilerle alakası yok bilerek.
Aha bende sıra kesin bende sıra. Yüzde yüz bende sıra. Hadi bende olsun.
Aha.
Aha.
Ha sen de.
Hadi arkadaşlar.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik bok gibi geldi.
Karar kim lan? Ne?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Aa tamam.
Ne? Hemen ne anlamış olabilir?
<laughs> Çubuk gibi tuvalet.
Çubuk gibi tuvalet. Çok iyi.
Bu ne?
Kardeşim bak bunu bilmenden. Neydi lan benimki?
Demir blok.
Ha tamam.
Demir.
Hayır.
Ne bu?
O.
Ne bu?
Şşş, bekle.
Ne bu?
Kardeşim beklesene.
Tamam.
Böyle elimizde tutuyoruz bir şeyi. Ondan sonra şöyle ne, nasıl ha burada. Bu böyle şeyler var gözüküyor böyle ilerledikçe.
Bu ne lan?
Yani ne şu an?
Ah.
Tamam buldum.
Niye bulamadım ben?
Ya anladım ya.
Ha, ben geçen yaptıydım evet.
He aynen. Video, biz video dışı oynuyorduk. Mert harita gelmiş aynen böyle çizdi. Ama renksiz.
O.
Ee,
Gok gok gok. Bu arada arkadaşlar neden avatarlarda mesela at, at tarafında Çınar'ın neden...
Var. Yok.
Dur bir dakika.
Ben
Olmaz.
mükemmel isim. Bu ne oğlum?
Ne bu harbi?
Ha biz de yazıyorduk değil mi? Ha. Bu ne la?
Evet ya.
Ha tamam biliyorum bunu. Neydi lan bu?
evet evet.
Ahtapot.
Ya! Arkadaşlar şimdi çok kolay bu. <laughs> Neyse.
Hadi lan boş yapma.
Benim arkada on dört sayfa varmış.
<laughs> Hot dog. <laughs> By the way.
Ay hot dog değil la.
<laughs> Olabilir. U.
Azıcık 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 azıcık
Bu ne? <laughs> O, o.
Bu ne oğlum?
şöyle. Sosise benziyor olabilir.
Patates mi bu?
Hayır sosis değil, bir şey değil.
Bok.
Bu ne oğlum?
Boka benziyor biraz.
Aa şurada da şurada şurada da koyun var.
No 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 no.
Koyun koyun koyunu
He? He?
Dur kötü oldu evet biliyorum. Evet çok kötü oldu.
Tarla, tarla.
Hadi hint vereyim hadi.
Ha tamam.
Hayır, hayır.
Yün alırsın bununla. Kesersin.
Ha ya of.
Oğlum ben nereden anladım biliyor musun? <laughs>
Neyden?
O U'dan bir de koyun dedi ya. Tarla gibi şey geldi aklıma. O çit gibi geldi. <laughs> Ha mo bizi biti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Benim aklıma o shit direkt shit geldi.
Çok kolay bir şey. Arkadaşlar hemen çiziyorum. beş saniye içinde biliyorsunuz. Bu kadar.
Ne bu?
Bu ne lan? Ee, e. Şey şey. Yok.
Biliyorsunuz buna böyle.
Ne bu?
Bas buna.
Bu ne oğlum?
Hani ya gerizekalı. Ha.
Ne, ne oluyor? Ne bu? Ne harbi?
Bu
Büyük ihtimalle ben Ali Buğra, Ali Buğra olacak.
Demir. E, e demir. Demir.
Ya deme değil.
E demir.
Evet de Demir bak. D Mir.
Evet evet doğru bu arada.
Ya Demir biraz daha yatay oluyor birader. Ya bana buna basıyorsunuz diyorum, adam de, demir diyor ya.
Ha, biraz daha detay. Ha.
Orada arkadaşlar siz de yorumlara yazabilirsiniz nasıl.
Al.
Basıyorsun, bu tetikleniyor. Genellikle redstone.
Evet, basınç plakası.
Ya değil değil.
Ha.
Ben
Ha.
bu, büyük ihtimalle Ali Buğra buldu ya, ben bulamadım.
Ee, e, otuz bir puanım var, çok alakalı.
Ya bir artık şunu.
Ne bu?
Hiç.
Bu ne oğlum?
Allah sizi ne yapmasın.
Şey ya ee, neydi ya? Bir tane şey vardı, alet vardı. Neydi onun adı? Böyle tutuyordun, çekiyordun.
Ya basıyor, kapı falan açılıyor.
Ee, e, basınç plakası.
Ay sizin ben düğme düğme.
Neydi?
Düğme mi? Ah!
Ne düğme? Lan düğme, düğme kıyafet dolu.
Oğlum basıl, basılabiliyor desen bak, basılabiliyor desen daha iyiydi sanki.
Evet. Düğme sence şey mi? Basılabiliyor işte o da. Basıyor diğer adı.
Hadi bilin hadi.
Evet.
Çok basit. Çok basit.
Yes.
Or.
<laughs>
Önde.
Ben baya, bayağı geride kalmışım. Şunlarla benim aramda altı puan var. Mert'le benim aramda sekiz puan var. Sırf
Aa geçen
Allah Allah ya.
kafa kasayı tartışmasında
geçen geçen
Ha, sen git
gerideyim baya.
ge,
ay, şey Albert Einstein'ın çocuğu ol.
geçen
La sen de
geçen çizmiştim bunu.
Ee, oğlum bir sürü şey çizdik geçen. He tamam.
Başladık. Ne?
Hemen bildi. Çınar hemen bildi. Kesinlikle.
Ne yazdım? Ya yanlış yazmışım.
<laughs>
O nasıl gülüş oğlum?
Ya.
O nasıl gülüş? <laughs> O nasıl gülüş?
Olsun.
Güzel, güzel çizmedim mi yalnız?
Yazdım şimdi.
Yalnız
Oha, Mert'le benim aramda beş ya.
ana harbiden.
Ne ara açıldı lan?
Ne lan?
Chikomiko Ail. Kelt. Ali Buğra'nın avatarı nedense keltoş çünkü uğraşmamışlar avatarla.
Köfteci Yusuf'un yanında oynanan olması farkında.
Lan ne alaka? Lan ne uğraş, iki tane tık yapıyorum, avatar değişiyor. Buna uğraşmadım, direkt karakter değişiyor ama oyuna girmeye tercih ettim. Bu ne? Bebek mi?
Köfteci Yusuf, bak geçen yaptım ben. Köfteci Yusuf'un yanında.
Ya! Ya!
<laughs>
Neydi lan bu? Ee, ha tamam.
Köfteci Yusuf.
Hatırladım.
Bil artık.
Oğlum kurt şunu yesene.
Bilin lan.
Oğlum ko- koyunu yiyorsun. Neden bunu yemiyorsun?
Kanka ben Müslümanım.
<laughs>
Bu.
Bunları yazıyorum bilerek.
Ee,
Oğlum yavaş lan bir bekle.
Ee,
Bu ne? Çubuk.
bekle. Bekle.
Çubuk.
Lan kırmızı çubuk mu olur?
Olur tabi.
ne bu?
Ya engelli çocuk.
Ne?
Ya!
<laughs> Ne bu ne?
Ne lan bu? Balık.
Lan!
Balık. Balık.
Balık değil.
Dur. <laughs>
Ne lan bu? Değil mi?
Bir dakika, aklıma, aklıma bir şey geliyor da adı neydi onun?
Bekle.
Ne lan bu?
Sence?
Sence? Böyle bir şey yok oyunda.
Ne bu?
Ali böyle bir şey yok oyunda.
Vallahi.
Ali bu ne?
Hayır böyle renk renkli kuş türü.
Ha.
Kuş türü.
Or Nereye yazıyorsun oğlum sen?
Oğlum kuş yazmışım lan, kuş yazdım sandım.
Kuş mu? Kuş yazmış.
Arkadaşlar çok kolay bir bir dakika. Örümcek.
He.
Örümcek.
O Mert'le benim aramda yirmi beş puan var.
Arkadaşlar çok kolay şimdi.
Allah.
Yok lan on puan var.
Şunu hemen
Ne yirmi beş? Abarttım ben.
şimdi.
He.
Bu ne oğlum?
Toprak.
Lan oha, tek attı.
Ha bulmuşum.
Ali senin ben var ya birader.
Ha ha. Ha.
Gelmişini geçmişini, gelmeyen
Havuç siz. <laughs>
Videodayız.
geçmişini, senin ben...
Lan geçmişini karıştırıyorlar ayrı.
Ne lan bu?
Yenir nyam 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 nyam.
Ben direkt buldum, çok basit.
Yenir mi ekmek?
Lan havuç çiziyor bir de.
<laughs> Havuç değil o. Havuç ne alaka?
Ali birader sen şey misin? Bu ne oğlum ya? Bana çıkan şeylere bak ya.
Ne oldu ki?
<laughs>
Birader bu birazdan biraz karelikten çıkacak ama.
Sinan maksimum şanssız. Kara delik.
<laughs> Yok.
Sen bir şey yok kardeşim.
Yok değil. Bu ne lan Ünvan Illuminati.
<laughs>
Terbiyesiz, ahlaksız. Ha, <laughs> bu ne? Ha.
Aa,
Geçen gün Mert çizdiydi galiba.
ben unuttum ya. Yok ben.
Biraz.
En...
Ali bilmezsen senin bak.
Ya biliyorum. Adını yazamıyorum.
Yok ben.
Ya biliyorsun.
Abi neydi bu ya?
Ya başlarım ben böyle.
Adı ne?
Ağla velet.
Sensin velet.
Hemen bir hemen internetten baksam mı ki? Çınar niye bu kare değil? Üçgen.
Hadi bir örnek daha vereyim aşk ola.
Aşk olar mı?
Ya.
Hint versen, hint, hint versen olurdu.
Oğlum biliyorum, vallahi biliyorum ya.
Yo ben böyle şey istiyorum.
Bir kere hint versen lan.
Biliyorum.
Ben acıyıp veri... Oha çok uzunmuş.
E, Ender.
Aa!
Aa doğru gidiyor lan.
Ya biliyorum ama ya, yanlış yazıyor. Doğru yazam da. Lan oğlum. Ender kafası.
Bak ender kafa, ejderhanın kafası çizdim. Yanındaki ne olabilir? Yumurta lan.
Ya.
Ejderha yumurtası mıydı?
Evet.
La oğlum ben de ender
Abi geçen.
Hemen kör yüzünü.
yumurtası yapıyorum.
Of.
Lan kör gözüm ne alaka?
Bana niye çıkmadı lan? Bana çıkması gerekiyor.
Eee ee, bu olsun biraz daha zor. Daha hadi seç artık. Heh.
Allah seni ne yapmasın. Aha bak alttakini çiz şey seçmiş. Altta şey var, siyahlık var. Bu ne oğlum?
Yo. Ha. Ee.
Ya e, Mert dur birader. Demir kazma, et, ayak, domuz. Yavaş birader, yavaş. Evet, ayak ne?
Ne bu?
Lan!
Bekle.
Ne bu ne?
Anasını. Aa. Aa.
Puanım gitmesin. Ben puanım gitmesin. Ben giremiyorum.
Hangi renk oğlum?
Ne bu?
Ee, ee, ne oldu?
Giremiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Attı mı?
Ne yaptı mı? Ali Buğra ne yapıyorsun sen şu an?
Bekle.
Bu ne?
Yapıyorum.
Neyse.
Giremiyorum.
Kafası nasıl?
Giremiyorsun lan.
Ya.
Aa, ok gibi bir şey var ama ya.
Ya işte ben bu yüzden çekmek istemiyorum bu oyunu. Oyunu.
Tamam bitti.
Ya ben Chrome'dan girdiydim. Bekle, Play Store'da gireyim ben.
Tamam yaptım. Kolaydı.
Ya başlamamış ha.
Ne yaptın lan bu? Ha? Gelemediysen Çınar tekrardan başlatalım hemen.
Bana uyar.
Tamam.
Ben iki, ikinci olmuşum. Hayır ikinci olmuşum.
Arka, e, Çınar sen şu an girdin mi?
Ağla, ağla, ağla.
Girebiliyor musun Çınar?
Girdi.
Evet, Gartic İo'yu indiriyorum dostum.
İndiriyor musun? E, oyundasın.
İndi. Yok işte başka bir cihazdan olduğu için şey yapmıyor. Girdirtmiyor arkadaş. Girdirtmiyor.
Bu ne?
Altı
Oğlum ne çabuk.
Aa doğru bulmuş.
tane oldu.
<gasps> Oha var mıymış? Oha.
Ne var mıymış?
Köfteci Yusuf yana.
Buldum.
Ama Çınar yok. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum.
Gelir gelir.
Geldim mi? Geldim geldim. Gelemiyorum o baş.
Oyundasın.
Arkadaşlar odaya giremiyorum. Oda ben olduğum için ben olduğum için de ben olduğum için giremiyorum.
Ona o ne demek?
Abi ben anlamadım. Şimdi ben anlamadım siz ben
Harbi
Allah boş ver.
diyorsunuz. Abi ben anlamadım.
Tamam.
Ya başka oyun çekseydik ya.
Tamam hemen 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 o zaman bir hemen o zaman bir tane daha oda kurup gelelim.
Köfteci No Yusuf'un yanındayız.
Olur mu?
Olur.
Lan
Hemen.
Aa girdim lan birine.
Yemin et.
girdi girdi.
Arda Güler, Leci. Lan.
Ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çınar başlattı.
Beş yıl uğraştık, Allah kahretmesin.
Allah kahretmesin. Bakın şimdi Çınar profilini değiştirdi. Profilini demişim.
Çünkü oyunu.
Mükemmelim değil mi?
Avatarını değiştirdi. Aa, evet mükemmel. Tamam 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 dur.
Mükemmelim tabii. Ben her zaman mükemmelim.
Ay canım sokma. Geleydi.
Ne?
Aha.
Hani
Nasıl?
Ha?
Bu ne oğlum? Bu ne?
Ev ne alaka?
Ama ev değil mi? Bu ne?
Yalnız harbiden profili güzel.
Ha.
Ali burada kanalının adını yazmış. Bir de keltoş kafada kafasına bir tane vuran şampiyon.
Yo ben kendi alanımı yok ederim her şeyi.
siz neden şey kendi profilinize girmediniz?
Ama bak.
Ee,
Ya ben girerim de benim garip bir benim garip bir şeyim var.
Ben, ben oyunu yüklemiyorum ha, boşver. Zaten beş yıl, beş yılda bir oynuyor.
Neyse bunu geçen de çizmiştim. Şimdi tekrardan çiziyorum. Hazırsınız. Dur dur olmadı dur.
Chico Miko Fantastico. Bu ne oğlum?
Ha ha. Göbek çiziyor bir de. Bu ne oğlum?
Kask diyor, yakın diyor. Eee? Ne kaskı lan bu? Elmas kask.
Onun eyvallah kask ne alaka? Kask işte.
Reaktör mü çizdin? Oğlum hangi sana? Reaktör çizdi bir de.
Hayır o reaktör değil.
Oğlum sen tekneyi nereden aldın?
Hani hem kaskının hani kaskın tak kaskı takmadan önce gösterişini de yaptım.
Oğlum ben nasıl on dokuz puanım olabiliyor? O, o en sevdiğim.
Bu ne oğlum? Tekne.
Ne bu?
Aa yakın, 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 yakın.
Ne yakın?
<laughs> Sen ciddi misin? <laughs> Şunlar gerçekten tekneye yakın mı yazdı?
Hayır, hayır. Ne lan bu?
Tenki ne?
Bir şey tamam tamam. Şu an yazdığım şeyin bir şey ama. Ne?
Hangi olsun bu olsun.
Ne o? O ne?
Ali. Ali azıcık daha detay var. Yoksa seni var ya. Ne lan bu?
Ne diyor?
Nasıl bir şey?
Ne bu la? Ananı.
Aha buldum. <laughs>
Ne bu?
Enderman.
Ne bu Allah'ını seviyorsan.
Spiderman. Dermine değirmen
Kesinlikle, kesinlikle kötü çizdi ya.
Böyle koyayım bari, yeterli olsun.
Spiderman. Spiderman.
Ha, ben çok iyi çizdim.
Spiderman.
Sen kötü çiziyordun.
Birader ben bunu anlam. Bu arada say ya ben bu arada sadece şişesini çizsen daha iyiymiş.
Ne bu ne?
Çünkü burnu şey yapıyor.
Ya
Ya, hayır, Şiner o zaman ne bileyim su falan sanardınız o yüzden.
Aa hepimiz aynı puandayız lan.
ama gerçekten o ne biçim iksir? Şişe. Şişede sıkıntı var.
Arkadaşlar çok ee, sıkıntılı bir şey seçtim.
Bu ne? Lan beni Amazon'a
Yanlış hatırlamıyorsam şöyleydi.
Amazon nokta com attı beni.
Geri, geri çıkabiliyorsun oradan.
<laughs>
Bu ne lan?
Harbi ne la bu?
<laughs>
Ee, ne bu lan?
Arkadaşlar.
Burun, burnu uzamış. Pinokyo bu. Neyse. Ne bu ne?
Bu ne lan?
Ne bu? Aa dur. Neydi bu?
Ne oğlum?
Adı?
What the?
Bak. Bunun yapışkanlısı da var.
Ya neydi?
Anası.
Çınar bir hint versen. Bir tane daha versen olur mu?
Oğlum. Po.
P'li mi başlıyordu?
Ne lan? Bu hiç anlamadım. Ha!
Ya bil artık sen oynuyor musun?
İşte bu.
Mert bak itebiliyor bu şeyleri.
Doğru ya.
Böyle üstüne buton falan da koyabiliyorsun.
Oğlum adını bilmiyorum. Adını adını bilmiyorum.
Butona bastığında itiliyor.
Ha dur dur.
Pis.
Piston muydu? Heh.
Pistol.
Kupası.
Please stand up and a please stand up.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Aha geçen de çizmiştim. Tekrar çiziyorum. Amma da şey çizmişiz yalnız biz de görüyorsunuz ya.
Tamam. Kaç dakika oldu?
Büyük ihtimalle yirmi dakika oldu da.
Oğlum kim izler yirmi dakika videoyu?
Arkadaşlar hemen hemen bir yazmasanız şunu.
Bu, aa.
Hemen bildiniz. Adam gibi adam köylüleri kurtarır. Köylülerle aynı burnu vardır.
Oğlum onu demesen bu arada bilemeyiz biliyor musun?
Ya. Ya.
Evet hadi bilin artık.
Yanlış yazdım ha.
Be stand up. Be stand up.
Mister Dan mı?
Peter Pan.
Ç- Bu arada arkadaşlar Çınar önde. Neden? Çünkü em, hani odaya okurdu ya, öyle oluyor bazen. Ben de bilmiyorum.
Neydi?
Bu ne? Ali bak bir daha söylüyorum kardeşim. Minecraft kır, şey kırmızı değil, e, şey kare bir oyun, tamam mı?
Al sana kare.
Ne bu ne?
Allah kahretsin. <laughs> Orası kare. E, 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 bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Ne?
Yes!
Ya ben birader. Neyse.
Tamam, bildiğinde bir şey söyleyeceğim. Ya bak yakın diyordu bak.
Yanlış demedim tamam.
Çapa bak. Bütün tahta ile olan bütün her şeyi yazdım yani çubukla alakalı. Çapaya dedim şu an çapanın he ça- ya demir çapa, elmas çapa diye yazdım sonra he tamam tahta çapa o zaman dedim.
Ya birader onu bilin ya Ali senin ben
Bu ne?
Arkadaşlar bakın şöyle bunun e, karesi de oluyor. Bunun dikdörtgeni de oluyor.
Neydi bu? Ha. Tek attım.
Keskin.
Ya tabu.
<laughs>
Ya ben şey, şey ya ben şizofren misin sen? Ee, ne şizofreni yazdın?
Neyse.
Şeşefe yazdım olmadı.
Kaplan kayısı, demir pantolon. Ee, duymadınız değil mi?
Fanta mı?
Ne diyorsun terbiyesiz ahlaklı? Seni bulurum he.
Fanta dedim birader. Üç harfler.
Bitti.
Bu mu lan?
Ha bu. Zırh bu. Bak burada burada
Oğlum bu nasıl zırh?
<laughs> Çubuk ne lan?
ke, ke, kemeri de var.
<laughs> Kemer mi? Yok kemeri şey yapmayın.
Ha.
A, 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 ne? Öyle bir şey yok.
Ha.
I, a, I, I, a.
Demir pantolon.
Dur parlatayım.
Ee,
Parlattım.
Ali bak kardeşim iki tane çıkışı var ya bunun hani. İki tane çıkışı var.
ne diyorsun lan sen?
Bir yerde de birleşiyor.
Parlattım.
Hani giyiliyor dedi adam bir de.
Parlattım. Parlattım bakın.
Sence? Bir de zırh dedi. Sence başka ne olabilir? Artık aklına bir şey yazmak.
Ay adamın demir şey e, demir ayak neydi lan? Ha demir pantolon işte.
Arkadaşlar bakın parlattım.
Tamam işte yaz.
Parlattım.
Hani olmuyor.
Ali hadi Ali Buğra ya.
Nasıl yazıyorsun lan? Çok merak ettim valla.
Demir pantolon. Bak demir heceleyeceğim.
Hadi la.
Panta.
Bitti.
Pan.
Panta.
Bak böyle.
Ya yazamadım ya.
Demir pantolon.
Demir pantolon.
Aga neden şu, eskiden vardı şu bak Ali Buğra'nın yazdığı şeyler gözükebile. He çok mu yakın diyordu yoksa çok yakın mı diyordu ki?
Gibi.
Bulamıyorum ki. Lan ben niye basamıyorum?
Tam Ali bu Ali bu Ali Buğra
Çok yakın olduğu için.
Bu ne lan?
yaptıktan sonra bitiriyorum. Çünkü son.
Yapmayacağım o zaman.
Niye?
<laughs>
Baba görüyorsunuz. Hani ben buna acımasız demiştim ya.
Nerede dedin lan?
Hatta bu da shorts olarak yayınlamıştı.
O sırada Maeto'da ben iki inç usta uçarım.
Ya çiz birader.
Ya benim benim ya.
Ya bu ya.
Çınar, Semir blok ne la?
Bu ne oğlum?
Ne bu? <laughs> Ne bu? Ne bu? Oğlum Skibidi tuvalet çizmiş. Ne olacak? Ya Ali Buğra!
Ya.
Çınar reportla, reportlasana şu resmi. Uyarı tuşuna bas. Çınar gerçekten diyorum.
Dur dur. Ya bir şey çiz artık be.
Hadi lan.
Hadi çizeyim ben çizeyim. Çizeyim.
Ne o?
Çiz yoksa seni var ya.
Fişek ne lan?
Fişek fişek. Bu ne oğlum?
Bitti. Hadi bakayım.
Ya Mert, şizofren misin birader?
Neden?
Çizdim.
Ciddi ciddi soruyorum.
Neden ki? Hemen biliyor mu? Onu mu diyor?
Çiz.
Ya birader hiçbir şey çıkmadan ne, ne yazmış o? Ya ne anlamış olabilirsin watermelon'dan ya?
Oğlum uzaktan uzak geçen de yapmıştı ya kardan adam. Neyse bitirelim o zaman.
Hayır bitirmek yok.
Yok ben bitiriyorum. Evet arkadaşlar video bu kadardı.
<laughs> Arkadaşlar bu adam gay aslında, siz bilmiyorsunuz.
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Kim?
Arkadaşlar gay.
Kim?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Arka.
Hoş, hoşça kalın.